Herkese merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün yeni koleksiyonumuz var. Kuromi koleksiyonu. Yani bu. Paketleri inceleyelim ve yine yorum bulamadım ve siz yorum yazacaksanız yerli malı haftası şortundan yorum yazabilirsiniz. Neyse. Şimdi paketlerini inceleyelim. Eğer e, sesler gelirse özür diliyorum. Neyse, dondurma koleksiyonundan üç tane kalmıştı. Yemek koleksiyonundan da üç. <clears throat> Ve bu yüzden yeni koleksiyonumuz üç tane paket var aslında. Biraz az ama olsun. Neyse, şimdi ilk e, dondurma koleksiyonu açalım. Bu sefer gözüm açık. Ve bunu seçmek istiyorum. Koyalım. Yemekten K'yi açalım. Yani ben istediğim yanında. Yeni koleksiyonumuzdan hangisini açalım? Ben neyi açmak istiyorum? Çünkü görebilir miyiz? Bunu açmak istiyorum. Ya da bunu açalım. Evet, bunu açıyoruz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar açacağımız paketleri inceleyelim. Paket değil, dondurma koleksiyonu. Daki şey işte. Ama olsun. Dondurma koleksiyonum kaç numara? yedi. Şöyle oldu. Da pek görünüyor ama olsun. Ve bu arada arkadaşlar o, o da dolu olduğu için ben oradan çekemedim. O yüzden özür diliyorum. Yani buraya kötü geldiyse. Bir de buradan yansıma öyle bir şey geliyor. Neyse, bir de sabitlediğim şeye bakın ya. Neyse. Bitmemesini istediğimiz koleksiyon. Yani benim istediğim. Siz istiyor musunuz bilmiyorum. Şimdi arkaya geçelim.
Buraya da sticker yapıştıracağım. Yemek koleksiyonu açalım. Bugün böyle bir paket açıyoruz. Bu video biraz kısa. Bu arada arkadaşlar ve e, ben önceki videomda şöyle demiştim. İki tane yeni koleksiyon yapacağım demiştim. Ama e, yapamadığım için özür diliyorum. Bir tane yapabildim. O da Kuromi koleksiyonu. Neyse. Bunu nereden açacağımızı düşünelim şimdi. Açma yeri yapmayı unutmuşum. Ve bant sayesinde de açamıyorum. Açıp gelsem olsun. Paketini yırtıyorum. Zaten K var. Değişik bir K hatta. R'ye benziyor biraz. Yani şurası kapalı olsaydı ne olurdu. Şimdi ben bakayım bu sefer. Yani işte ben bakayım. Ee, böyle içlerinden en sevdiğim, yani aslında ben ekmeği seviyorum. Şurada. Buradaki ekmeği seviyorum. Yani ekmeği <laughs> seviyorum direkt. Değişik bir ses geldi. Neyse. Ee, ama sonra da bu geliyor. Neyse böyle bir patates kızartması. Üç numarası. Şuraya. Böyle olacak. Bir dakika. Böyle. Ben hemen bunu yapıştırayım. Sizinle açalım. Şu numara <laughs> demiştim zaten. Size yapıştırdım. Neyse. Sonracığıma kurum koleksiyonu üç, iki, bir, sıfır. Böyle yan. Şöyle. Yani sayfası pek görünmüyor. Bu arada e, sesler için özür dilerim. <laughs> Demiştim zaten özür dilerim diye. Neyse. Bunu şöyle yapalım. Tamam. Şimdi biz üç tane neyse. Bunu açacaktık. Açalım. Gıcık ya sesi geldi arkadaşlar. O yüzden çok net kavga ediyorlar. Neyse. Çok net. Devamı özür dilerim. Yani özür. Bu arada ben niye paketlerini yapıştırmıyorum? Çünkü canım istiyor. <laughs> Ve üşeniyorum. Yani yapmak istemiyorum. Aa, çok tatlı olan çıktı. İki numara. Burası. Kulağını kapladım. Böyle çok tatlı iki numaraya. Tam da buraya.
Böyle çok tatlış. Yoksa mı oldu? Ne oluyor be? Korkuyorum. Neyse. Arkadaşlar tüm paketleri açasım var ama yorum son bir ya da son üç gün içinde yorum var mı diye bakacağım. Eğer yoksa ne olacak? Tabii ki de tüm koleksiyonlarımı açacağım. Yani mesela buradan bunu açmak istiyorsunuz. Kuromi'den bunu açmamı istiyorsunuz. Dondurmadan bunu açmamı istiyorsunuz. İşte onu üç gün içinde yazmanız gerekiyor. Yani e, yedi Şubat'a kadar, şu an dört Şubat'tayız. E, süreniz süre veriyorum ama eğer daha gelmediyse son bir gün hak verebilirim belki. E, sonra da öyle. <laughs> Çünkü benim bir tane arkadaşım var arkadaşlar. <laughs> Arkadaşım var arkadaşlar. İşte e, kanalıma yorum yazar mısın demiştim. O daha yazmamış ama yazacağım demiş. Dedi <laughs> yani. Ama neyse <laughs> işte söylemiştim. O yazana kadar da siz de yazana kadar bunları açmayacağım. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Keşke az kalsın ismini söylüyordum yeni koleksiyonumuzun. Onu boyadım paketlerini ve sticker yapmadım daha. Zaten nasıl sticker yapıyorsam artık düşünüyorum. Her şeyi düşünüyorum ya maşallah. Neyse. Toplayalım şöyle. Arkadaşlar ben tüm koleksiyonlarımı bitirince bu arada başka koleksiyon yapmayı düşünmüyorum. Ya da yaparım. Bilmiyorum. Ya yaparım ya yapmam. Yine aynı şey giydim. Neyse. Anladınız inşallah. Evet arkadaşlar. <clears throat> Videomun sonuna geldim. Bay bay. <laughs> Yani abone olup da like atıp da kanalıma işte yaparsanız sizi çok seviyorum. Neyse kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.